Bir Joao Mario'ya da değinelim. Beşiktaş için e, çok ciddi bir iddia ve hani transferinin de yakın zamanda açıklanması bekleniyor. Ben çok önemsiyorum Joao Mario'yu. Beşiktaş bir yapı buldu ve gerçekten formda girdi sezona, yüksek perdeden girdi. O yapı içerisinde bazı eklemeler şu anda Beşiktaş için çok kritik. Yerel rekabetten ziyade yine Senad'ın açtığı pencereden Avrupa Ligi özelinde düşünüyorum. Joao Mario gibi sahada joker olarak kullanabileceği bir oyuncuyu eklemesi şu yapıda Beşiktaş'ın bence çok önemli.
Müthiş. Ya bir kere top ayağına inanılmaz yakışan, oyun aklı çok yüksek. Ee, hem eskisi kadar tempo konusunda tabii tartışırız ama bir dönem hani gerçekten zirve yaptığı
Soğukkanlı.
Tabii.
dönem Avrupa Şampiyonası iki bin on altı.
iki bin on altı.
Yani orada inanılmaz bir oyunu vardı Fransa'da. Ee, ama bir kere doğal yetenek. Yani Beşiktaş topa iyi davranan, topun kıymetini bilen, topla ilişkisi iyi oyuncular alıyor. Bu çok önemli. Merkezde Gedson, olursa Joao Mario, Rafa, El Musrati zaten.
El Musrati, Ndour.
Yani Ndour da öyle. Topa dokunuşları, ilk dokunuşları, topa davranışı, yetenekli oyuncudan zarar gelmez. Performans alır almaz, o ayrı ama yetenekli oyuncudan bir zarar gelmez. O yüzden Joao Mario gerekli mi değil mi e, diye yazıları okuyorum bazen sosyal medyada. Hayır efendim, gerekli.
Ben sana şöyle bir şey ek yapayım mı?
Net gerekli.
Joao Mario'yu sağa koyabilirsin.
Tabii.
Sola koyabilirsin.
Tam bir jokerdir.
Ortaya.
Ee, ortada Gedson'la El Musrati'ye destek olarak koyabilirsin.
Ortada çok etkili.
Rafa Silva'nın olmadığı zaman zaman, ya bu oyuncular tabii ki hiç kimse
Öne de koyarsın.
Jet,
sakatlanmasın. Ee, ama çok net bir alternatif
Tabii.
ne söyleyeyim, Gedson'u altıya çeker misin?
orada herkese.
Çekmem.
Gedson bence El Musrati'nin yanında daha e, etkili gibi.
Yok hani Joao Mario'yu da merkezde oynatmak için soruyorum.
Tabii. E, kart cezalısı olur. E, başka bir problem olur.
Hayır, bir de yığdın rakip kaleye, gole ihtiyacın var.
Tabii.
Tabii ki yaparsın o zaman.
Yani mesela onu söylemek.
Koyarsın. O dediğin, dediğin denklemde alternatif olarak birçok oyuncunun ikamesi olabiliyor Joao Mario.
Evet. Başlangıçta değil de sonradan yaparsın. Tabii.
Bu çok önemli bence.
Müthiş bir ekleme olur ve zaten e, Benfica tandanslı bir e, takıma dönüşüyor Beşiktaş. Yani ister istemez ki Feyyaz Uçar e, şu açıklamayı yapmıştı Gedson'la ilgili. Rafa, Gedson'un e, A takıma alınması için ilk söyleyenlerden biri
Tabii.
Hmm.
diyor. Öyle bir ilişki de var aralarında. Bu da Gedson'un performansına çok olumlu
Değil mi? Ben bilmiyordum onu.
Biz Gedson'u tanıdığımızda işte Fenerbahçe elemesiydi.
yansıyor tabii.
E, Şampiyonlar Ligi playoff'uydu.
Tabii sonra Galatasaray'a karşı Şampiyonlar Ligi'nde oynamıştı şeyde,
Doğru.
Ya biz burada
Yani
İstanbul'da.
Evren'in
Benfica'nın kültüründen gelen oyuncuların gerçekten bir futbol e, taktiksel anlamda. Hani sen dedin ya Senat, Kerem'in transferinde orada taktiksel gelişim. Yani Benfica'nın bir e, ne derler ona, bir refleksi var. Taktiksel refleksi var. Bu takım iki yıl önce Şampiyonlar Ligi grubunu Juventus'un önünde lider bitirirken Joao Mario, Rafa Silva, Grimaldo, Enzo Fernandez hep beraber oynuyorlardı.
o hızlı oyunu otur.
Önde, ön tarafta Gonzalo Ramos.
Ya burada Evren'in söylediği şey de bence enteresan. Şey, yetenekli oyuncudan zarar gelmez kısmı. Yetenekli oyuncudan yok yok şu açıdan söylüyorum.
Ve otuz bir yaşında daha, yani çok da yaşlı bir oyuncu değil.
Yani şimdi mesela Maç dün değil mi? Beşiktaş maçı tabii dün. Ee, Jetson mesela yine izledim yani. Jetson hayranlıkla izledim. Ee, geçen sene de Jetson bu takımdaydı. E ne oldu? Yetenekli, bizim hep anlattığımız her programda yetenekli oyuncu, tabii bunun yanına profesyonel olacak, Immobile gibi e, işte iyi çalışacak, burayı benimseyecek, Rafa gibi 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 bunlar da eklenince Jetson da uçmaya başladı yani. E, dolayısıyla e, doğrudan oynamasa bile idman temposundaki rekabeti arttırması bile Jetson'a atıyorum Muçi'ye, kimse artık onun rakibi, oradaki rakibi.
Tabii varlığı yeterli.
Ya çünkü antrenmana şöyle lay lay lom gelmeyeceksin abi. Çünkü eğer yerin garanti ise antrenmana işte üç beş iki yapalım, bilmem ne yapalım. Yani birçok eskiden yabancı oyuncu söylerdi. Üst düzeylikten gelen Türkiye Ligi'ndeki antrenman temposu düşük. E şimdi git bakalım bir Fener antrenmanına, yıldızlar var. Git bakayım bir Galatasaray antrenmanına, git bakayım Beşiktaş antrenmanına. Öyle kolay forma yok yani. Önce antrenmanı iyi yapacaksın. Antrenmanı iyi yaparsan maçı iyi çıkartırsın. Sen antrenmanı lay lay lom yaparsan, benim yerim garanti dersen zaten maçta elli elli beşte altmışta bitersin. Devamını getiremezsin. Bu yüzden bu oyuncuların katılması illa biz hemen, pardon Müjdat, illa biz aldık Joao Mario'yu on biri nereye monte edeceğiz? Bazen ben de bunu düşünüyorum. Hani bu çok... Abi bırak, sen bir şey yapma. on bir oyuncular belirlesin. İdmanda kim iyiyse o oynayacak, bitti.
İşte sevgili Senat, şimdi Beşiktaş'ın son yıllarda Galatasaray ve Fenerbahçe'den farklı olarak kadro derinliği e, biraz sığ kaldı. Biraz Beşiktaş'ın.
Kimin?
Yani şu anda Beşiktaş bir on bir buldu.
Hı, evet tabii.
İyi bir on bir buldu.
Çok.
Formda bir on bir buldu ama Joao Mario tarzı oyuncular uzun sezonda o on birin herhangi bir problem olduğunda yetenek hacminin bir anda düşmesini engelleyecek tarzda oyuncular. Sen şimdi Joao Mario'yu oynatırsın.
E tabii oyuncu değiştirdiğinden bitiyordu maç Beşiktaş.
Tabii hamle olarak kenarda El Musrati'yi tutarsın.
Tabii.
Atıyorum El Musrati'yi oynatırsın. Hamle olarak kenarda e, işte Rashica'yı tutarsın. Yani Joao Mario senin kadro derinliğin demek.
Bir de şu var, Beşiktaş'ın oyununda Beşiktaş'ın oyununda topun mülkiyeti çok önemli.
Doğru söylüyorsun. Yetenek hacmi güzel bir ifadeymiş.
Şimdi Beşiktaş geçen sene Santos'la topun arkasında derinde bekleyen bir takım kimliğine bürünmeye çalıştı. Uymayacağını az çok dile getirmeye gayret ettik. Uymadı da. Bu sezon defansı orta sahaya kadar çıkaran, topun Beşiktaş'ta kalmasının amaçlandığı ve topla ilişkisi iyi oyunculardan kurulu bir takım. Oraya Joao Mario o zaman işte oluyor. Yani Beşiktaş'ın bu oyununa uygun oyuncu modeli diye düşünüyorum.
Ya Lugano maçı mıydı o? Hani böyle o kadar
Beşiktaş'ın oyun kimliğine çok uygun. Bu sezon yapmak istediklerine Van Bronckhorst'un çok uygun. Kesiciler var Beşiktaş'ta, sert oyuncular var. Bir de yapanlar var, işin e, bitiricileri. Joao Mario bazen kesici rolüne bürünüp ki Eskisi kadar e, atakları kesmede etkili olmayabilir ama işin yapma kısmında, atak devamlılığında, ara pasında, çalımda, terse topta yani çok iyi oyuncu. O yüzden bence Beşiktaş taraftarları e, zaten iyi bir kadro izliyordu.
Ya bir de
Senin dediğin gibi daha genişledi bu kadro. Yetenek hacmi genişledi.
ya Joao Mario iki sezon önce Şampiyonlar Ligi maçlarında hat-trick yapan bir oyuncu.
Bu çok önemli.
Yani,
Ya benim şeyde vardı ya, bizim fantazilik vardı, ben almıştım oradan hatırlıyorum.
Tabii.
yani hele süper.
<laughs> Bayağı bana puan kazandırmıştı vardır ya.